Merhaba arkadaşlar. Kargom geldi. Kutusunu açtım. Karşınızda D V D'ler. Unutulmaz filmler sizlerle. Neon Şeytan, Keanu Reeves. Matrix filmlerinden, John Wick filmlerinden tanıdığımız ünlü aktör. Kalp atışı dakikada yüz yirmi. Dalida. Müzikal bir film. Yaratık. Yaratıklar. Serinin ikinci filmi. Yaratık üç. Yaratık Diriliş. Serinin dördüncü filmi. İnanılmaz Örümcek Adam. İnanılmaz Örümcek Adam iki. Sokağın Kralları. Keanu Reeves. Sıradan bir film. Sokağın Kralları iki. Bu filmde Keanu Reeves yok. Terminator üç. Makinelerin Yükselişi. Arnold Schwarzenegger. Serinin en kötü filmlerinden. Gerçek Yalanlar. Arnold Schwarzenegger. Korkusuz. Ben Affleck. Elektra.
İntikam Kapanı. Jack ve Jill, Adam Sandler. Amelie, Richard Gere. Son Cadı Avcısı, Vin Diesel. Telefon Kulübesi. Kendi kırılma noktanı keşfet. Adalet. Dünyanın Uzak Ucu, Russell Crowe. Altın Eldiven, Antonio Quinn. Bu kadar.